Merasim, nikah merasimine hoş geldiniz. Ee, Osman kardeşimizin e, ve gelin hanımımızın e, durumundan dolayı, Osman'ın durumundan dolayı hastanede böyle bir e, nikah kıymak e, nasip oldu. İnşallah bir daha hastaneye düşmeden e, ömrünün sonuna kadar e, tabii ama hastanede ihtiyacımız var ama ciddi anlamda. Nikah işlemine başlatıyorum. Evlenme beyanınızı e, muhtarlığımıza yaptınız. Yaptığımız araştırmalar, verdiğiniz evraklar neticesinde evliliğinize engel bir durum olmadığı tespit etmiştir. Özgür iradenizle, kendi arzunuzla Osman Dilek ile evlenmek istiyor musunuz?
Yani artık düzeldiyse evlenebilirim. <laughs> Evet.
Sayın Osman Dilek, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan özgür iradenizle Sayın Filiz Çetin'i ile, Filiz Çetin ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet. Ben ayağımı kaldıramıyorum zaten.
İşte ondan dolayı fırsat geçmişken Filiz ablanın evine.
Sayın tanıklar, e, sizler de evlenme beyanlarını duydunuz. Tanıklık ediyor musunuz?
Hadi ben de şahitlik edeyim.
Tamam. Allah hayırlı mübarek etsin. E, tanıkların huzurunda evlenme isteğinizi beyan ettiniz. Evlenmeye engel bir durumunuz yoktur. Ben de e, Türk Medeni Kanunu bana verdiği, verdiği yetkiye dayanarak sizleri e, eş ilan ediyorum. İmzalarınızı atalım.
Hayırlı uğurlu olsun. Rabbim ömür boyu mesut bahtiyar etsin. Hazreti Yusuf'un kuyuda kaldığı duanın yüzü hürmetine diyelim. Hiçbir zaman kimseyi sıkıntıya düşürmesin ve hastalıklarla da terbiye etmesin. Geldiğiniz için de ayrıyetten biz teşekkür ederiz.
Şuraya bir imza atalım.
Biz imza atacağız mı?
Şuraya.
Atacağız.
Ne oldu? Alkış yapamadım ben.
Evet. Arkadaşlar nikah şekeri almadan gitmeyin. Şekerimiz de var.
Tabii serum var, iğne var, her şey var.
En sıkıntı değil yani.
Evet, tanıklarımız
İsteyene serum
İlaç, antibiyotik.
ee, Nagihan, Nagihan veya fark etmez.
Nagihan yok. Al kadar. Hadi bakayım. Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı uğurlu olsun. Rabbim mesut bahtiyar etsin. Rabbim bana da nasip etsin.
İmzalarla birlikte evlilik birliğini kurulmuştur.
Şöyle teyzeciğim.
Allah ömür boyu hayır. E,
Herkese bir geçmiş olsun desin. Şenlik olmuş olur.
evet, gel yakına gel abi. Beşir abi.
Şey gel gel Selçuk yakına gel.
Bunlar ondan sonra gelin hanıma e, bırakacağız.
Teşekkür ederiz.
Bu defterleri gelin hanım daha iyi muhafaza eder.
Aynen çok güzel olur. Çok iyi.
Bugün de mutlu bir işe imza attık. Ee, ikinci baharımızı yaşamak için artık kısmetse evlendik. Ya bizim aslında tarih, bu tarihi bekliyorduk. Ee, birkaç sefer değişti tarihimiz. Yani tarih değişmedi de e, şartlar gereği mecbur hastaneye evde yapacaktık. Düğün salonuydu derken en son hasta olunca <laughs> hastanede oldu. Böyleymiş nasip diyelim. E, dört tane daha.
Evet. Var mı bir operasyon daha geçirdin herhalde.
Normalde dün bir ameliyat daha olacaktık ama çok şükür gerek kalmadı.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Bir buçuk sene öncesi tanıştık. Ee, ama nikahımız anca oldu. Ee, beş beşi bekledik. Beş beş de bugün oldu. <laughs> Ve hastanedeyiz.
Peki hastanede nikah kıymak. Duygular alabilir miyiz?
Ha, değişik, farklı. Yani normal dışarıda yapmış olsak bu kadar heyecanlanır mıydık bilmiyorum. Güzeldi. Ee, ki Bamyat ekibine gerçekten farklı bir ayrıcalığı var ki onların düzenlediği ve bize yardımcı oldukları çok şey oldu ki biz bu kadarını yapamazdık herhalde.
Şifayı buldum, inşallah siz de bulursunuz. Sağ olun.
Sen git, yanıma bir gel.
Tamam.
Siz de dışarı çıkın.
Tamam.
Tavsiye, tavsiye anlamında.
Gezelim geleceğiz. Tamam. Geleceğim. Büyüklerimizden
Ben seni arayayım öğleden sonra. Abi cepte.
Tamam. Selamünaleyküm.
Geçmiş olsun.
Evet.
Biz iyileştik.
Şey yapıyor. İmana geliyor.
Ne? Karşılaşıyorduk.
Hatırladın mı?
Hatırladın mı? Evet, ben şimdi gelin oldum, abi damat oldu.
Hastanede.
Sana da küçük bir hediye vermek istedik.
Teşekkür ederiz. Hayırlı olsun.